Başladık mı canlı yayına? Lan. Ayarlar tuşunu bulmaya çalışıyorum. Kim bilir nerede ya? Sohbette bir şeyler var. Aa, selamünaleyküm kardeşim. Selamünaleyküm. Aleyküm selam kardeşim. Yenisin evet kardeşim. İki yorum var. Şu anda. Ben yeniyim yazıyor. Ne yapıyorsun kardeşim? Bu arada kardeşim şey yap. İlk şey yap. Aa, siz de mi geldiniz? Selamünaleyküm ya. Yeni izleyicilerimiz var arkadaşlar. İlk defa bu kadar çok insan var yayında. Ne yapıyorsunuz? Baksana 5 tane. Arkadaşlar ilk defa böyle bir tane. Abone olmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Şu ayarlar tuşunu bulmaya çalışıyorum ya. Jiroskopu kapatacağım. Arkadaşlar bu arada şu ayarları bulmaya çalışıyorum ya. Ayşe Koca Bıyık. Şu jiroskopu bulmaya bir dakika çekip kapatacağım. Bulmaya çalışıyorum da nerede bu ya? Chatinizi kapattım arkadaşlar. Bir dakika. Şu şeyi bulmaya çalışıyorum abi. Jiroskopta ayarlar tuşu bari kaybolmasın. Bu ne? Heh tamam. Buldum arkadaşlar. Şu jiroskopu kapatayım. Tamam. Kapattım. Şimdi chat'i açabiliriz. Ne yapıyorsunuz? Teşekkürler abone olmuşsun CD Özcan. Abone olduğunuz için teşekkürler arkadaşlar. Şu chat'i chat var da chat'i kapatınca oynayabiliyorum. Şöyle. Chat'i başka tarafa taşıyabiliyor muyum? Kameraya basmayayım da. Chat'e kaydırabiliyorum şöyle. Tamam şimdi chat'i şöyle bir kapatayım. Çünkü gidemiyorum. Şimdi arkadaşlar oyuna katılabilirsiniz. Bekleyin. Oyuna katılabilirsiniz. Super Bear Adventure'da. Şu part'i bir açayım. Lan, dur.
Evet. Şu an gelebilirsiniz. Kodumuz böyle. Chat'i açtım. Özcan. Dersen sevinirim reis. Özcan. Tamamdır. Arkadaşlar şu kodla gelebilirsiniz bu arada. Kodumuz, chat'i kapatayım görünsün. Kodumuz 450 98. Gelebilirsiniz. Ben sana önceden abone oldum. Ayşe Kocabıyık. Teşekkürler Ayşe Kocabıyık. Reis yeni yükleyeceğim. Gelebilir miyim? Gelebilirsin kardeşim. Şu anda isteyenler gelebilir arkadaşlar. Böyle bekliyorum ben. Chatinizi falan okuyorum. Şu kamerayı şuraya alayım. Şu chat'i aşağıya kaydırmaya çalışıyorum. Tamam. Şu an arkadaşlar chatinizi okuyorum. Kod mu? Kod 450 98 CD Özcan 2. 450 98 yok. Yok. Ne yok? Chat'i bir yukarı kaydırıyorum. Canlı yayındakilere bir şey sormak istiyorum. Siz videoya nereden geldiniz? Yani canlı yayına nereden geldiniz? Shorts'tan mı geldiniz yoksa evet geldi. Bir. Siz canlı yayına şeyden mi geliyorsunuz yoksa şey bekle bakayım. Şey yapayım mı? Tamam. Siz Shorts'tan mı geliyorsunuz yoksa normal aboneden bildirimden mi geliyorsunuz? Shorts. Shorts'tan gelenler var. Şu Ayşe Kocabıyık, Ayşe Kocabıyık nerede bakayım? Ayşe Kocabıyık'a bakmak istiyorum. Ne yapalım şimdi? Sen sesimi duyuyor musun? Bakayım. Duyabiliyor musun sesimi? CD Özcan. Burada. Herhalde duyamıyorsun kardeş. Şimdi. Şu chat'i kısa süreliğine bir kapattım. Şu baloncuğu şuraya koyalım. Ne yapalım şimdi? Şimdi şey yapabiliriz, parkur. Parkur yapalım mı? Bilmiyorum. Ne yapsak diye bir düşünüyorum kısaca. Şöyle bir gidebiliriz. Parkur falan yapabiliriz. Geliyorsunuz arkadaşlar. Bu canlı yayın en aktif olan canlı yayın oldu. Ekranım donuyor ya. Ekranın donması çok kötü oluyor. Lan oğlum ne yaptın? Ekranın donması çok kötü oluyor ya arkadaşlar. Ekran donuyor. Şey yapacağız arkadaşlar. Parkur. Lan niye Backrooms'a girdin?
Burada Backrooms'un çıkışını chatte ne var chatte? Evet, parkur. Evet, sesin geliyor da o ben değilim. Kozmik merhaba, ben yeni takipçim. Selamun aleyküm Kozmik oyunda. CD Özcan şey, benim telefonum donmuyor da benim telefonum tuşlar donuyor yani. Öyle bir şey var. Abi, kapat şunu ya. Heh. Benim telefonumda tuşlar donuyor. Gel çıkalım. 19 yorum. Evet, çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu canlı yayın bayağı en çok bildirim alan canlı yayın falan oldu. Yani videodan daha iyi canlı yayınlar şu anda. Chat'e bir bakayım. Evet, parkur. Kozmik oyunda. Kozmik oyunda bu arada sen de katılabilirsin. Benim telefonum da iyi bu arada. Benim telefonum donmuyor. Aha. Evet, parkuru açtı arkadaşımız. Arkadaşlar katılmak isteyenler katılabilir. Sen de kralsın Kozmik oyunda YT. Kozmik oyunda YT nereden çıktı? Kozmik oyunda. Şu chat'i kapatayım çünkü chat açık oynayamıyorum. Şu yürüme tuşu kapanıyor chat açılınca. Kapat şunu. Tamam. Şimdi parkur yapabiliyoruz. Arada sırada chat'i açıp bakabiliyorum. Bu arada oradan tırmanmaya gerek yok. Şöyle gidilebiliyor. Abi çok donuyor. Tuşlar donuyor ya. Bu telefon yepyeni de yani donuyor. Böyle bir sorunu var. Geldim geldim abi. Gelemiyorum ya. Tuşlar donuyor. Benim chat'e bakayım biraz. Isınınca donuyor. Vallahi benim telefonda öyle bir sorun var ya. Şu an ısınmıyor da yani ısınmayla alakası yok da şey, yani tuşlar donuyor arkadaşlar bildiğiniz. Böyle ekran donuyor yani ekran. Bakın bakın daha demin oldu. Bakın daha demin oldu. Lan. Aga çıkamıyoruz ya. Şuradan parkur şeyi yapalım. Şeyi gel gel. Şey yapalım. Ne yapalım? Şurada saklambaç oynayabiliriz. Saklambaç. Saklambaç oynayabiliriz. Saklambaç. Şurada göz kapanma şeyi vardı. Saklambaç oynayabiliyoruz öyle. Nerede o? Heh. Böyle saklambaç oynayabiliriz. Adı neydi ya? Unuttum. BB Berat Kral. Aleykümselam.
Evet gel. Saklambaç oynayın diyor, evet. Gel saklambaç oynayalım işte. Neredesin? Yukarıda mısın? Heh, gel saklambaç oynayak. Ben sayıyorum, sen saklan, tamam mı? Hadi sayıyorum. Şu köşede sayayım arkadaşlar ben de. Heh, sayıyorum. O sırada chat'e bakayım. Chat'e bakıyorum. B B B Berat Kral. Aleykümselam bu arada. Chat'e yazabilirsiniz arkadaşlar. 26 şeyimiz var. Arkadaşlar bayağı iyi şu anda ya. Neredesin? Bekle bakayım. Niye neredesin diye soruyorum. Saklambaç oynuyoruz. Şimdi abi şu köy çok büyük. Ben nasıl bulayım? Bari nerede saklandığını söylesene chatten. Çünkü çok büyük. Hangi taraflarda saklandığını. CD Öz. Yine oda açalım arkadaşlar. Ha, evet yine odayı açalım. Şu, kapat. Yine odayı açıyoruz arkadaşlar. Yeni odadan aç odadan çıkalım. Çık çık. Evet. Arkadaşlar odadan çıkıyoruz. Gelmek isteyenler yeniden gelebilir şöyle. Kodumuzu vereyim. Gelmek isteyenler gelsin. Lan oğlum ben katılaya bastım. Hı. Kodumuzu gösteriyorum. Kodumuz 060 063. Ne? 060 600. Kodumuz bu arkadaşlar, işte yukarıdaki kod. Bu kodla gelebilirsiniz arkadaşlar. Chat'e bakayım. Emin Erman aleykümselam. Yine oda gireceğim. Tamam gelirsin kardeşim. Şöyle göstereyim, chat'i kapatayım. Kodu. Kod bu arkadaşlar. Kod 060 63. 060 63. Böyle ben bir süre bekleyeyim. Süper bir olanlar gelebilir arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda bir bakayım mı abone sayımıza? Şu anda bakanlar kaç abone sayımız? Ben en son 437 falandı. Kaçtı abone sayımız şu anda? Bilenler Emin Erman. Gel tamam. Emin Erman'ı bekliyoruz. Şu anda bilenler söylesin. Abone sayımız kaç, çok merak ediyorum. Abone sayımız kaç acaba? Şu anda 5 kişiyiz. Bayağı iyi. Bir canlı yayına bu kadar katılmanızı bekleyemezdim. Yani bu canlı yayını açarken o kod mu? Bekle bakayım. 063 63. Ne? 060 63. Kod 060 63. CD Özcan. 060 63.
060 63. Ali Yusuf Türko. Biraz beklememiz lazım maalesef. Emin Erman gelebiliyor musun bilmiyorum. Kod. Kod 0 60 63 arkadaşlar. Heh. 1 CD Özcan da geldi. Emin Erman, Emin Erman da geldi. Emin Erman bu sensin değil mi? Tamamdır. O zaman başlayalım. Rica ederim. Teşekkürler yazdı. Hadi başlayalım o zaman yine. Şu chat'i kapatayım. Başlayalım. Evet. Geldik. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Saklambaç oynayabilir miyiz? Kaplumbağa köyünde falan saklambaç oynayırız. Buzda saklambaç oynayalım. Chat'e yazabilir misiniz? Nerede saklambaç oynayalım? Bir yerde saklambaç oynayalım. Hangi yerde saklambaç oynayalım? Chat'e yazın lütfen. Hangi yerde? Hangi yerde saklambaç oynayalım yani? Bekliyorum chatten. Tamam. Saklambaç oynayacağız. Nerede oynayacağız? Onu soruyorum. Kozmik oyunda. O zaman şey yapak ya. Buz şeyde olur mu? Buz diyarında. Ya, ama orası da çok karışık ya. Şeyde yapalım o zaman. Kaplumbağa köyünde. En iyisi Kaplumbağa köyü. Kaplumbağa köyünde yapalım o zaman. Değil mi arkadaşlar? Bakayım şeyde. Abi gelemiyorum. Emin Erman. Bekle bakayım. Emin Erman çıkmış mı odadan? Nasıl gelemiyorsun? Odadasın ya. Nereye gelemiyorsun? Siz neredesiniz beyler? Yusuf Türko orada. Agalar neredesiniz siz? Aha. Lan oğlum parkur açtı birisi. Gelin Kaplumbağa köyüne gidiyoruz. Saklandın mı CD Özcan? CD Özcan gel, Kaplumbağa köyüne saklanacağız. Burada değil. Gelin Kaplumbağa köyüne gidiyoruz. Kaplumbağa köyüne saklanacağız. Burada saklanmayın. Koşun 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 Kaplumbağa köyüne. Oy verin. Evet deyin, evet deyin. Kaplumbağa köyüne gidiyoruz. Abi ilk defa bu kadar bir şey değil mi? Arkadaşlar valla çok teşekkür ederim ya. Reklam mı izliyorsunuz? Arkadaşlar valla diyorum yani çok şey yaptım ya.
Çok mutlu oldum yani arkadaşlar. Bu kadar iyi bir canlı yayın olmamıştı. Şu anda bu 5. canlı yayın olabilir. Bayağı iyi ya. Mutlu yıllar arkadaşlar. Yıllarınız kutlu olsun. Ben sayıyorum o zaman arkadaşlar. Yok. Patron dövüşüne gitmeyeyim arkadaşlar. Patron dövüşüne gitmeyeceğiz. Saklanacağız. Lan durun durun, gitmeyin. Lan atlamayın. Ne yapıyorsunuz? Gitmeyin gitmeyin. Lan ne yaptınız? Tamam o zaman bunu yenek. Ondan sonra saklambaç, tamam mı? Ben sayacağım. Kozmik oyunda. Siz saklanacaksınız boss'tan sonra. Şu boss'u bir yenelim. Siz boss'u yenecek misiniz? Şunu öldürelim ya. Abi kim bu oya bastı? Kim buraya gitme kararı aldı yani? Öldürün. Allah! Üstüne atladım herifin. Allah aşkına şunu gebertin ya. Heh, öldü. İyi oldu sana. Chat'e biraz bakayım. Ne? Of, partiden otomatik atıldım. Niye? Kozmik oyunda. Page point point page. Kod yanlış da. Niye atıldın ki? O zaman evet. Bir daha gidelim. Herkes ayrılsın şu anda. Herkes ayrılsın. O zaman tekrardan şey yapalım. Abi evet gidelim ya. Ayı köyüne gidelim. Herkes odadan ayrılsın. Yeni bir oda kuruyoruz. Yeni bir oda kuruyoruz. Ayrılın odadan. Duyuyorsunuz değil mi? Şu an odadan ayrılın. Niye atıldın ki ya? YouTube'a bakıyorum, oto atıldın. Abi o ben değilim. Hangisi? Hangisi sen değilsin? Emin Erman şey yap ya. Sen odadan çık, yeni oda kırıyoruz bak. Odadan çıkın hepinize. Sesimi duyanlara söylüyorum. Ben odadan çıkıyorum. Tamam. Yeni oda kuruyoruz arkadaşlar. Evet, yeni oda kurdum. Kod 13453. Arkadaşlar. Kod 13453. Katılamayanlar gelsin. Chat açtım. Lan gel. Ali Yusuf Türkiye benden biliyorum. Lan yanlışlıkla chat'i kapattım.
Chat'e bakıyorum. Gelmek isteyenler gelsin. Colt 134 134 53. Bu arada arkadaşlar bir şey soracağım da şu anda YouTube'da kaç aboneyiz yani? En son 437 abone falandık. Ali Yusuf Türko hoş geldin. Neden hep yine oda kuruyorsun? Yani çünkü şey yani Ayşe Kocabıyık. Sorunlar çıkıyor, o yüzden katılamıyorlar. O yüzden yine oda açıyorum. Ali Yusuf Türko odadan atıldığı için yeniden yaptık. Kurduk. Şimdi saklambaç oynayacağız Ayşe Kocabıyık. Bekliyoruz Ali Yusuf Türko. Chat'teki şeyleriniz biraz yavaş geliyor. O yüzden biraz beklememiz gerekiyor. Evet, şey de geldi. Emin Erman. Aha. Gitti. Birisi gitti. Heh, geldim ya. Niye geldin? Hı, tamam. Şu anda tamam mıyız? Tamamız herhalde. Birisi eksik mi? Tamam. Tamamsayız. Geleceğim. Tamam o zaman tamamız biz ya. Tamamız galiba. He? Tamam mıyız? Tamam o zaman tamamız ya. Başka birisi gelmiyor. Tamam. Tamam tamam gelin, hazır hazır, hazır verin. Hazır verin, hazır verin. Emin Erman. Sen hazır ver. Chat'i kapatalım. Bekle bakayım chatte bir şey mi? Kod ney mi? Evet tamam, herkes geldi. Herkes geldi. Tamam, herkes geldiğine göre hazır verin arkadaşlar. Emin Erman. Emin Erman oyunda değil misin sen? Siyahlı mı? Siyahlı mı? Siyahlı kim lan? Kod ney? Emin Erman sen bir bilmem ne bilmem ne değil misin? Karaktersiz. Başlayalım. Ben hazır verdim valla. O zaman ben Emin Erman'ı oyundan atmak zorundayım ya. Ben Emin Erman'ı odadan atayım. Evet. Tamam o zaman oynayalım arkadaşlar. Lan Emin Erman odadan gitmedi.
Lan bir bir şeyler var. Bir kaç o? Heh, tamam gitti. Tamam. Başlıyoruz. Saklambaç. Tamamdır. Arkadaşlar saklambaç oynuyoruz. Kaplumbağa köyünde. Tamam mı? Sakın boss'a falan gitmeyin. Kaplumbağa köyüne gidin siz. Kaplumbağa köyüne gidiyoruz. Şu chat'i kapat. Kaplumbağa köyüne gidiyoruz. Evet, Kaplumbağa köyüne gittik. Şimdi arkadaşlar saklambaç yapıyoruz, tamam mı? Ben sayıyorum, siz saklanıyorsunuz. Bak arkamı döndüm, ben saklanıyorum. Nerede o? Göz kapama. Şurada. Sayıyorum. Saklananlar yazsın. Abi nasıl giriliyor yazmış chat'e. Birazdan seni alırım. Ama şu an maalesef oynuyoruz. Sayıyorum. Bir 4 kere 5 kere falan kapayım mı? Tamam. Bundan sonra şey yapacağım. Yanlışlıkla şey geldi. Kamera. Neyse tamam. Chat'i açayım derken kamerayı açtım. İnşallah yüzüm gözükmemiştir ya. Gözüktü mü şu an ben giriyorum. Tamamdır. Ben şu an chat'i falan açmayacağım. Sadece arayacağım. Çünkü gerçekten şey yüz falan açabiliyorum. İnşallah görünmemiştir ya. Şöyle yaptım da. Acaba görünmüş müdür? Tamam. Bakıyorum herkes saklandı mı şimdi? Şöyle bir chat'i açayım. Eymen ben Ali İmran aynı sınıftayız. 4G. He. Aynı sınıftayız diyor. Tamam. Bildim tamam. Şimdi abi ne yapacağız ya? Ne yapacağız diyorum. Saklacı unuttum. Şimdi bulacağız onları. İnşallah. Şimdi saklandınız değil mi? İnşallah saklanmışlardır. Allah Allah dur çarpma tamam. Şimdi arıyorum. Bu tarafta var mıdır? Bu tarafta olan var mı acaba? 7 kişi izliyor yayını. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir tamam. Burada yok. Birisi. Aha. Bir ortaya çıktı. Ne yapıyorsunuz? Aha. Acaba nerede ya? <laughs> Acaba nerede? Bu çalı ne arıyor ya? Ne arıyor acaba bu burada? Acaba bu burada ne? Acaba burada kim var? <laughs> Chat'e bir bakayım. Tanıdım. Tam birazdan alırım. Serpil Cirde 133. Şimdi ben saklanacağım. Bir şu şeyi saysın. Bir. Sen say. Sen say. Tamam. Sayıyor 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 sayıyor. Yusuf Türko partına ayrıldı. Lan dur dur dur. Lan dur, yanlışlıkla öğreticiye girdim. Bekle. Ay köyüne indim mi? Canlı yayın çok karıştı ya. Arkadaşlar o zaman bitirelim mi? Kozmik Oyun'da. Kozmik Oyun'da bir baksana kaç abonemiz var şu anda. Sana zahmet. En son 434 37 abonemiz falan vardı. Ben çıktım, sizi izleyeceğim. Tamam. Kozmik Oyun'da bizi izleyecek. Kozmik Oyun'da abone sayımıma bakıyor. Bir tek ben varım şu anda oyunda. Tamam. Ayrıldı. Şu an gelecek olanlar gelebilir. Herkes mi izleyecek? İki kişi olur o zaman. Nasıl? Niye oluşturmuyor lan? Heh. 21 82 8. Arkadaşlar partiden niye çıkıyorsunuz? 438 abone mi? Tamam. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir abone şey yapmışız. Artmışız. Tamam. 21 82 8 kod. Tamamdır. Şimdi o zaman hazır veriyoruz. Ben 73 çok az Kozmik Oyunda. O da çok ya. O da çok valla. 73 abone valla benim için çok bir abone. Çok ama biraz az. Benim için çok ama. 1000 abone değilim çünkü. Tamam, Kaplumbağa köyüne gidelim.
Kaplumbağa köyüne gidiyoruz. Bir yani ben sana ne diyeyim ya? Lakap takacağım ben sana. Sana bir demeyeceğim ben sana. Dövüşçü Süleyman diyeceğim. Dövüşçü Süleyman. Dövüşçü Süleyman ilk önce sen say ya. Olmaz mı? Tamam ben sayayım o zaman. <laughs> Animasyon girdi. Sayıyorum. 1, 2 şey bebe gibi sayacağım. 1, 9, 8, 3, 7. Sayıyorum. Tamam bu da son olsun ya. Bu son olsun. Chat'e bir bakmak istiyorum. Nasıl 438 oldun abi? Çok uzun bir hikaye. Çok uzun. Çok uzun bir hikaye bak. 2 yıl olacak. 2 yıl. 2 yıl boyunca uğraştım. Nasıl 438 oldun abi mi? Çok uğraştık işte. Baya baya. Yani o yüzden hiç bırakmayın yani. Video çekmeyi bırakmayın arkadaşlar. Bırakırsanız benim gibi zor abone olursunuz işte. Ben de böyle bıraktım. Yani 2 yıl olacak ya. 2026'ya girdik ya. 2 yıl olacak kanalımızın. Böyle bakayım sen. Acaba nereye saklandınız? Şöyle bir... Lan oğlum bir dur lan. Chat'e bir bakmak istiyorum. Oha 2 yıl mı? 2 yıl değil de yani şey 1,5 gibi. Çünkü şeye giriyoruz ya. 2026'ya girdik şu an. Ben Kasım'da 4 Kasım'da girdim. Şu an 1,5 gibi bir şey yani. 1,5 yıl falan oldu. Allah. Şu anda 60 yorumumuz var chatte. Yani bu Allah! Lan çarpacaktım, oyun donuyor. Tamamdır. Bak ben bulurum. Öl bakayım. Arkadaşlar noob gibi oynuyorum ama. Arkadaşlar burada bir canlı yayını bitireyim o zaman. Yeni canlı yayın açarız. O zaman bay bay arkadaşlar.